Sevgili dostlar, Kırşehir'deyiz. Ziyaretlerimiz, gezilerimiz devam ediyor. Kırşehir'de Kent Park'tayız. Ee, çok güzel bir mekan oluşturulmuş insanların e, gezileri için, ziyaretler için. Bakın gerçekten on numara olmuş. Hem ders çalışıyor insanlar, hem geziyorlar. Çiçeklikleriyle beraber, ağaçlarıyla böyle müthiş, çok hoş olmuş. Mescidiyle, tuvaletiyle insanların oturabileceği güzel mekanlar oluşturulmuş böyle. Aynı zamanda bu çaya doğru iniş yerleri yapılmış. Çok harika. Ee, aynı zamanda yine çiçekler oluşturmuş. Bakın şöyle görüyor musunuz? Şu çiçekleri görüyorsunuz. İnsanlar aileleriyle beraber geliyorlar. Böyle güvenliğiyle beraber. Harika. Hem yürüyüş yolları hem böyle karşıyla burası arasındaki geçiş köprüleri oluşturulmuş, yapılmış. Harika. Ee, emeği geçenleri tebrik ediyoruz gerçekten. Ara ara e, lavabo koymuşlar. Ondan sonra mescit koymuşlar. Oturacak yerler hele çok güzel. Ee, müthiş bir alan oluşturulmuş. Darısı bizim başımıza diyoruz inşallah. Görüşmek ümidiyle.